Elif ve Yemek Kahramanları. Küçük Elif yemek zamanı geldiğinde hep bir bahane bulurdu. Tabağındaki renkli sebzeler ona hiç de lezzetli görünmezdi. Annesi Ayşe, "Elifçiğim, bu havuçlar sana koşmak için enerji verecek," derdi. Ama Elif sadece omuz silkip tabağını itelerdi. Babası Can, "Bak kızım, bu bezelyeler seni o kadar güçlü yapar ki," diye anlatırdı. Elif ise hayallere dalmış bezelyeleri görmezden gelirdi. Bir gün anneannesi onları ziyarete geldi. Akşam yemeğinde Elif yine yemeğini yememek için direniyordu. Anneannesi gülümsedi. "Biliyor musun Elif, bu yemekler aslında küçük kahramanlar gibidir. Tabağına gelene kadar çok uzun bir yolculuk yaparlar. Havucun toprağın altında nasıl büyüdüğünü, güneşin onu nasıl ısıttığını, yağmurun onu nasıl beslediğini düşün," dedi. "Sonra o küçük havuç sana ulaşmak için tarladan pazara, oradan da mutfağa gelir. Her bir sebze sana koşmak, oynamak, kitap okumak ve yeni şeyler öğrenmen için güç veren bir hazine taşır içinde." Elif tabağındaki yemeğe baktı. Artık onlar sadece bir sebze değil, maceralar için yakıt gibi görünüyordu. Küçük bir ısırık aldı. Sonra bir ısırık daha. Her lokmada sanki daha da hızlı koşacak, daha yükseğe zıplayacak ve daha büyük maceralara atılacak gibi hissediyordu. O günden sonra Elif yemek zamanını dört gözle bekler oldu. Çünkü biliyordu ki her tabak dolusu yemek yeni bir maceranın başlangıcıydı.